İkinci videoyla yola devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Ama beni ilk defa bu videoyla beraber görüyorsanız kanala destek olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ama lütfen bu videoyu çok dikkatli bir şekilde izleyin. Çünkü kendi alışverişimi gösterirken sizlere sizin alışverişinizde kullanmanız için harika bir indirim kodu vereceğim. Kitapların son derece artık pahalılaştığı bir dönemde indirim kodları çok fazla işimize yarıyor. Ben ilk videonun linkini şimdi yukarıya bırakıyorum. İlk videoyu izlemeyenler oradan dönüp izleyebilirler. Çünkü buradan sizlere de hatırlatma olsun. Bu kitaplarla ilgili yaptığım yorumlar, alışveriş detayları bütün hepsi o videoda mevcut. Ben gösterdiğiniz ilgiyi gerçekten gördüm ve çok mutlu oldum. Bütün yorumlarınızı tek tek okudum. Bunun için zaten her zaman elimden geleni yapıyorum. Kanalın kuruluş amacı da, videoları çekim amacı da bütün hepsi bir noktada siz izleyenlere faydalı olabilmekti. Ve o indirim kodunun çok fazla işinize yaradığını gördüm. O yüzden faydalı olduysam ne mutlu bu bana. Çünkü gerçekten kendimi çok iyi hissettirdi. Şimdi ikiye ayırmamın nedenini tekrar söyleyeyim sizlere. Burada daha çok klasikler, modern klasikler vardı. Yeni çıkanlar vardı. Burada birazcık daha fantastik bilim kurgu kitapları var ama dünya edebiyatında kendisine çok önemli yerler edinmiş kitaplar da var. O yüzden daha fazla sizleri de bekletmeden, biliyorum listenize ekliyorsunuz, kitapları açmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk kitap güzel bir kitap. Japon edebiyatından gelen bir eser. Kobe Abe, Kumların Kadını. Eminim ki zaten bu kitabı okuyanlarınız çok fazladır. Çünkü ben <laughs> okumadım. Bu alışverişler genel olarak da benim hep almayı ertelemiş olduğum kitaplar üzerine yapıldı. Bu kitabı bitirdikten sonra pek çok yorum şu cümleyi kullanıyordu. Gerçekten ağzımda kum tadını hissettim. Bilmiyorum beni nasıl bir kitap karşılayacak ama çok kısa zamanda okurum. 174 sayfalık bir eser zaten bu. Beni ilk cümlesi, girişte ön sözde bir cümle var. O çok etkiledi. Cezası olmadıkça kaçmanın da zevki olmaz. Öyle çok hoş bir şey görünüyor bana. Bu arada kitap tamamen bir günde ortadan kaybolan bir adamın hikayesini konu alıp anlatıyor. 1 Ağustos günü bir adam ortadan kayboldu. Ve bunun üzerine hikayemiz başlıyor. Umuyorum ki çok güzel bir kitap. Zaten bütün yorumlarından da belli. Bende de çok güzel izler bırakacak. Bu arada sizler de okuduklarınızı veya merak ettiklerinizi yine yorumlara yazın. Çünkü oradan okumak, konuşmak da son derece heyecanlı oluyor. Şimdi geçiyorum ikinci kitaba. İkinci kitap gerçekten çok güzel bir kitap. Elias Canetti, Körleşme. Sel Yayınlarından çıkan bu kitap aslında uzun zamandır, uzun yıllardır okurların ilgisini üzerine çekiyor. Dünya edebiyatının da en önemli kitaplarından bir tanesi olarak gösteriliyor Körleşme. Benim yazarla da tanışma kitabım olacak. O yüzden okuduktan sonra üzerine daha fazla konuşacağımızı düşünüyorum.
Çoktandır kendi fil dişi kulesine çekilmiş olan bir aydının trajedisinde cisimleşen körleşme, insanoğlunun kendi eliyle kurduğu, sonra da kendisine yabancılaşmış, düşman kesilmiş bulunduğu bu çevreyi son derece özgün bir biçimde ve en uç noktalarda anlatıyor. Eminim ki Körleşmeyi okuyanlarınız, izleyenler arasında mutlaka vardır. Lütfen aşağıya güzel yorumlarınızı ya da kitapla ilgili düşüncelerinizi bırakmayı unutmayın. Çünkü tekrar söylüyorum, bunlar benim için daha da heyecanlı yorumlar oluyor. Bir sonraki kitabıma geçiyorum. Bu seferki İtalyan edebiyatının dünyaya yayılmış ve en önemli kitaplarından biri olarak geliyor. Italo Svevo, Zeno'nun Bilinci. Bunun kapağını biraz ekranda uzun tutmak istiyorum. Çünkü Can Yayınları'ndan çıkan bu eser size bir an bir değişik gelebilir. Çünkü geçtiğimiz zamanlarda yeniden bir kapak çalışması yapıldı. Ve bence çok hoş, oraya özgü çok güzel bir çalışma yapılmış. İç kapak renginde de şöyle aslında mürdüm diyebileceğim bir ton kullanılmıştı. Şimdi siz ışıktan parlak görebilirsiniz. Burada çok hem trajikomik olan, hem hüzünlendiren hem de eğlendiren bir karakterle berabermişiz. Onun daha çok böyle psikanaliz yolculuğunun içinde olduğumuz söyleniyor. Anti kahraman olarak, öz yaşam öyküsü olarak, kararsızlık olarak geçiyor ve dediğim gibi trajikomik bir şeyi konu alıyor. Yaşam düpedüz bir hastalık mıdır ya da hastalık sanılan şey yaşamın kendisi midir? Nedir Zeno'nun çözümsüz hastalığı? Yaşama illeti mi? Zeno geçmişine eğilir, ömrü boyunca illetinden kurtulmaya çabalarken başvurduğu birbirinden zavallıca binbir çareyi incecik, zehir gibi bir alayla sıralar ve sonunda iyileşir mi acaba? Eminim ki beni çok güzel bir kitap bekliyor. Bunu okumak için gerçekten heyecanlanıyorum. Bu sene içerisinde yer verirsem de çok mutlu olurum. Okuyanlar aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Ve geliyorum artık burada bu türü bıraktım geride ve şimdi bambaşka türlerle devam ediyorum. Dünyadaki yine en önemli distopik romanlardan bir tanesi ama özellikle feminist distopyayı içeren bir kitap. Damızlık Kızın Öyküsü. Yine dediğim gibi eminim okumuş olanlarınız vardır ama arka kapak yazısını hala benim gibi okumayanlar için okumak istiyorum. Okumayanlar için okumak istiyorum. Biz iki bacaklı rahimleriz. Hepsi bu. Değiliz arkadaşlar. Biz iki bacaklı rahim değiliz. Biz çok daha fazlasıyız. Kadın bunaltıcı düşlerden uyandığı bir sabah hiçliğe dönüşmüş olarak buldu kendini. Artık bir adı yoktu. Düşüncesi, benliği, arzusu yoktu. Ama bir rahmi vardı. Yaşamını kolonilere sürülmeden, öldürülmeden damızlık kız olarak sürdürmesini sağlayan rahmi. Artık aşık olmayacaktı, sevmeyecekti. Onaylanmış bir dilin ötesine geçmeyecekti. Duvarlara asılmış sıra sıra cesetler tek gerçeğin savaş ve üreme olduğunu hatırlatıyordu. Özgürlük hatırlanmayacak kadar uzaktaydı.
Kitabı okuduysanız dizisini izlemişsinizdir ya da bunun bir sonraki devam kitabını mutlaka okumuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ben bununla beraber bir başlangıç yapacağım ve feminist distopyanın bir de bu kitapla beraber nasıl olduğunu anlamaya çalışacağım. Bakalım sonraki videolarda farklı çalışmalarımız gelecek. Şimdi bir sonraki artık ülkemizde de tamamen bilinci oturmuş bir eser. Karşınızda Dune Çocukları. Arkadaşlar kitap böyle pat gidiyordu. <laughs> Arkadaşlar bu kitap serinin 3. kitabı. Benim elimde geçtiğimiz dönemlerde aldığım Dune ve Dune Mesihi olmak üzere 1-2 var. Bu da 3 oldu. Belki 4'ü aldıktan sonra okumaya başlarım. Filmini de hala izlemedim. Benim Dune'la ilgili çok büyük pişmanlıklarım vardır açıkçası. Şöyle söyleyeyim, Dune henüz İthaki tarafından basılmadan önce bir noktada bana haberi geldi. Benim yine YouTube kanalı olan bir arkadaşım var, Burak Arkan. Kendisinin kanalına bakın lütfen. Filmlerle, çizgi romanlarla ilgili, dizilerle ilgili çok güzel içerikler üretiyor. Ben onu izlemekten çok keyif alıyorum. Dune'u bana yıllar yıllar önce söylemişti. Betül bak çıkmak üzere, al haberin olsun diye. Ben o ara hatta Kars'taydım. Hep böyle bir erteledim. Nasıl olsa alıp okurum diye. Başka şeyler işin içine girdi falan filan derken hep ertelendi. Ve şu an ülkemizdeki okurların büyük çoğunluğu bitirmiş durumdayken ben hala başlayamadım. Eğer Burak'ın o önerisini ilk anda böyle tamam deyip atlamış olsaydım şu an bende de Dune bitmiş olacaktı. Ama okuyanlar ne kadar güzel olduğunu zaten sürekli görüp duyuyorum. Yine de aşağıya yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ve geçiyorum bir sonraki kitabıma. Bu da yine gerçekten yazarın fan kitlelerine <laughs> aa yaptıracak kitaplardan bir tanesi. Tolkien, Húrin'in Çocukları. Benim artık burada gerçekten şey yapıyorum, beynim yanıyor, defterime not alıyorum. Yan pencerede başka bir not daha alıyorum. Ben arkadaşlar geçtiğimiz dönemde Hobbit kitabını okudum. Elimde Yüzüklerin Efendisi üçlemesi var, tek cilt basım. Elimde Silmarillion var ve elimde Húrin'in Çocukları var. Şu an sıralama olarak çok kafalar karışık. Yine aşağıya işin uzmanları yorum olarak yazarsa çok sevinirim. Ve şimdi son kitabın ne olduğunu biliyorum. Bu kitap benim için cidden cidden çok önemli. Çünkü bugüne kadar neden atladığım, neden almadığım hakkında hiçbir fikrim yok ama nereden dönersen kârdır dedim ve son olarak kitaplığıma eklemek istediğim bu kitabı da aldım ve böylece pıt pıtımızdan kurtuluyoruz. Yoksa ben onu patlatmaya başlayacağım. Alman edebiyatından çıkıp bütün dünyayı etkisi altına almış olan bir yazar ve eseri Goethe Faust.
Burada benim bunu okumaktaki amacım hem mitoloji olarak kendime bir destek sağlamak, hem gerçekten bunu okumak istemiş olmak ve hem de Faust'un diğer başka yazarları da etkileyerek onların eserlerini yazmasına ön ayak olmuş olması. Yani Goethe'nin bu eserinden etkilenen çok fazla yazar var. Goethe'nin bu kitabında Faust aslında modernitenin trajedisini haber veren ilk büyük yapıt olarak geçiyor. Kimin kazandığı ve kimin kimi kandırdığı belli olmayan bir irade savaşıydı. Tanrı, şeytan, insan üçlemesinde ilerleyen bir konu aslında. Faust genç bir adam ve eğitimini, doktorasını yeni bitirmiş, tamamlamış bir insan ve onunla beraber karşısına çıkan bütün zıtlıkları, iyi ve kötüyü, aydınlık ve karanlığı konu alarak tamamen bu zıtlıkların içerisinde ilerleyen bir kitap. Faust daha önce eğer okumadıysanız aslında Mihail Bulgakov'un Faust daha önce okumadıysanız Mihail Bulgakov'un Usta ve Margarita kitabına öncülük etmiş bir roman olarak geçiyor. Ben henüz onu okumadım almış olmama rağmen. O yüzden onu okumadan önce bunu okumak eminim ki bana iyi gelecektir. Bakalım o zıtlıklar nasıl yer buluyor ve Faust bence her kitaplıkta olması gereken bir kitap. Evet arkadaşlar, benim yaptığım alışverişim toplam <laughs> bu şekilde bu kitaplardan oluşuyordu. Bence kitaplığıma çok güzel kitaplar eklendi. Sizler de yeni aldığınız kitapları, alacak olduğunuz kitapları aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Böylece birbirimize çok güzel önerilerde bulunmuş oluyoruz. Ve beni izleyen bütün herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. İndirim kodunu tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum. BKM Betul kodunu kullanarak 100 lira ve üzeri alışverişlerinizde %10 indirim elde edebiliyorsunuz. Umarım tekrar bu kod sizlere faydalı olacaktır. Ve bir sonraki videomda sizlerle görüşmek dileğiyle. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.